Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için Avusturya'nın en büyük ve en modern Türk elektronik beyaz eşya mağazasındayız. Burası Viyana'mızın 16. bölgesinde Neue Lerchenfelder Straße 76 numarada. Bakalım bu hafta sizler için Akatronik hangi ürünlerde özel indirimler yaptı? Sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'te birinci ürünümüz kantar. Her evde olması gereken bir şey. Çocuklarımıza da bize de lazım. Cam olduğuna bakmayın sevgili izleyicilerimiz. Hem dijital hem cam 150 kiloya kadar tartıyor. Sadece ve sadece 29.99'a Akatronik'ten alabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, sıradaki ürünümüz Sony marka bir televizyon. Akatronik televizyonlarda fiyat garantisi veriyor. Avusturya'nın neresine giderseniz gidin, televizyon alacaksanız araştırın, en son geleceğiniz adres Akatronik olsun. İşte Sony marka sevgili izleyicilerimiz, 42 sol 107 ekran. İçerisinde rezivası var. İnternete bağlanabilme özelliği var. Full HD. Fiyat ise sadece ve sadece 599 euro. Evet, yanlış duymadınız. 599 euro Akatronik'ten alabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, yine bir televizyon. Sharp marka 40 sol 102 ekran, içerisinde yok yok yok. Yok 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 diyoruz. Rezivasından tutun, internete bağlanabilme özelliğinden tutun, 3D'sinden tutun, Full HD. Sevgili izleyicilerimiz, USB var. USB ile kaydetme özelliği de var. Yani bu televizyonumuzda yok yok yok. Hem de fiyatı sadece ve sadece 449 euro, inanılmaz bir fiyat, bu fırsatı kaçırmayın. Sevgili izleyicilerimiz, sıradaki ürünümüz Siemens marka buzdolabı, bir teknoloji harikası. İşte görüyorsunuz, yok yok, hem de A++. Geniş iç hacim, iki ayrı sebzelik bölümü. Üstteki bölüm sevgili izleyicilerimiz günlük taze tutuyor bütün ürünlerinizi. A++ dedik. İçerisinde multi airflow özelliği var. Nedir bu özellik? Evlerdeki buzdolaplarımızda içerisindeki koku büyük bir sorundur. Buzdolabı kokusu. İçerisine değişik şeyler koyarız buzdolabımız kokmasın diye. İşte Siemens Multi Airflow özelliğiyle bu kokuyu gideriyor. Özel filtreleme sistemiyle kokuyu dışarı atıyor. Artı sevgili izleyicilerimiz, özel LED ışıklandırma var içerisinde. LED ışıklandırmalı. Artı No Frost. Alt bölümde de 3 ayrı No Frost derin dondurucu bölümü var. Fiyatı ise bu özelliğine göre çok çok uygun bir fiyat. Tabi bu fiyat sadece Akatronik'te 799 euro. Bu buzdolabımızı sadece bu hafta için 799 euroya alabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Akatronik'ten bu haftalık bu kadar. Akatronik'ten küçük bir duyurumuz var. Lieferung ve montaj işinden anlayan kalifiyeli eleman aranıyor. Ehliyeti de olacak. Lieferung ve beyaz eşya montajından da iyi kötü anlayacak bir eleman aranıyor. İşe ihtiyacınız varsa bizzat kendiniz gelip Akatronik'e başvurabilirsiniz. 16. Viyana Neue Lerchenfelder Straße 76 numarada. Bugün programımız içerisindeki indirimlerim sadece bir hafta geçerli. Bu kampanyalardan faydalanmak için yarından itibaren bir hafta sonraki cumartesi güne kadar mutlaka Akatronik'e uğrayın. Akatronik'ten bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.